Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de iki yüz otuz beş hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bu sorunla karşılaşıldığında servis çağırmadan önce cihazı birkaç kez resetlemek gerekir. Resetleme işleminden sonra sorun düzelmezse servis yardımı alabilirsiniz. Kombi elektroniğinin konatı anahtarının yazılım sürümü kontrol edilmelidir. Bir sorun görülmesi haline kombi elektronik kartı veya konut anahtarı değiştirilmelidir. Arızanın net olarak tespitini ve çözümünü buderus yetkili servisleri yapacaktır. Kombiyi birkaç defa dediğimiz gibi resetleyin, sorun düzelmemesi halinde buderus yetkili servislerini çağırın, onlara arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizler için gerçekleştireceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.